Selamlar sevgiler dostlarım. Bugün böyle enerjik bir iş yapayım dedim. Evet, tekrardan merhabalar. Bugün arkadaşlar sizlerle tekrardan GTA San Andreas'a kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi. Bu videolar arkadaşlar bu arada mecburiyetten çekiyorum. Yani hani sürekli GTA'yı sevdiğimden değil ama mecburiyetten şu anlık bunları çekmek durumundayım. Sadece video kanal videosu kalmasın diye sen işte bunu sürekli yani başka videoları değiştirip değiştire değiştire işte mesela acaba hangi oyunu çeksem diyorum. Şu anda mesela 3-4 defa bir oyun denedim. Kusura bakmayın. Olmadı. Neden olmadı? Çünkü birinde girdim, video kaydetmemiş. Bir tanesine girdim. Oyun demo çıktı. İşte mesela ses fazla, sesimi bastırıyor. Cızırtı, cart, curt ya hiç uğraşamayacağım şimdi. Direkt GTA'ya girdim. Video yetişmeyecek çünkü gece 1. Montajıydı falanıydı filanıydı. Gece kalacak. O yüzden geçe kalacak. Yani geç geç olacak. Neyse bu Türkçe faciasını. Neyse işte dedim ben de gireyim. Hem sevdiğim hem de yani direkt aparatif bir oyun. Direkt hemen çekilebilen, çok kolay. En azından kasmıyor yani, benim bilgisayarım açısından çok önemli bir ayrıntı. <laughs> En azından kasmıyor. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan. Ha bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum bu arada. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet, geçemiyoruz çünkü 12 ile 22 saatler arasında gel. Herhalde soygun görevi.
Looking to get beat down, chump.
Bu arada arkadaşlar görevler veya şeyler değiştiyse sebebi şu. Ben bundan sonrasında 2-3 tane video çektim. Ben bundan sonrasında dediğim gibi 2-3 tane video çektim. O videoları yani aklıma bir video fikri geldi. Ondan sonrasında o videoları sildim. Yani çok kötü geldi videolar gözüme. Bir an gaza geldim, sildim. Hani sizde de öyle olur ya, bazen videoları beğenmezsiniz.
Get in, fool.
Videoları beğenmezsiniz yani. Kendiniz diyesin yoksa millete hiç atmanın bir lüzumu yok. Sevmedim, beğenmedim.
Where is this old motherfucker? Where the hell is he?
Relax, man. We ain't there yet.
Evet.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mr.
İşte böyle arkadaşlar.
Right.
Shut up.
You can't stop me.
Who can't?
Whatever.
İşte böyle arkadaşlar. Neyse şimdi görevimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu görevde Sam amcanın mı evini soyacaktık? Kimin evini soyacaktık? Sam amca değildi yani, o kafam iyice karıştı. Birinin evini soyacaktık işte ya. Kimin evini soyuyorduk ama bilgim yok.
Let's storm the place.
Hold up.
Evet, çok fazla Ryder'ın bu çenesini dinlemeden eve girelim. Lan tamam ha. Elimize şey alalım. Alta basılı tutup W'ye basacağız. Evet. İlk olarak en üstteki kutuları çalacağız. Çünkü en zordan en kolaya doğru gidelim. İlk önce en uçtaki kutuyu bir alalım. Adamın kapısının önündeki kutuyu bir çalalım. Dızlayalım o kutuyu bir. Evet, çok bildiğin gibi hızlılık yok yani. Felaket hızlıyız. Duvara falan sürttürsem ses çıkıyor mu? Yok, sürttürme içine giriyor direkt kutu. <laughs> GTA'da böyle bir sıkıntı yok. Allah, uyku. Yorgunluk, uyku. Yine dediğim gibi işten geliyoruz. Boş durmak yok kesinlikle. Sabah iş, akşam video.
Keep it coming, CJ.
Hemen yükleyelim. Lan sen sussana bir. Yüklüyoruz ya işte. Şimdi yukarı doğru bir çıkalım. Şu kutuyu da bir alalım. Evet. Haydi bakalım. Şunu da götür. Allah, esneme geldi bak. Allah. Şimdi yürü devam hadi. Koşsam bir şey der mi? Heh. Son kapının oraya gittiğim zaman bir şey demiyor herhalde.
What I tell y'all? He making a killing.
Bak hala bir şeyler daha diyor bak. Git ve başka kutu bul diyor. Şu kutuyu da götürsem 3-4 tane kutu. 3 tane kutu kabul ediyor muydu lan? 3 tane kutu. Şunları da götüreyim. Koş. Tamam. Son anda koşsak bir şey demiyor herhalde.
You a natural housebreaker, homie.
Bak. Lafa bak. Anandan doğma hırsızsın kanka falan. Hiç yakışıyor mu sana? Eyvah.
Get off my ridge, you Viet Cong bastards!
Şimdi. Evet.
Aklımı aldı az önce amca. Uyandı. Uyandı, aşağı inmedi.
There's plenty more in there, homie.
Nasıl bir manyaksa o da. Dahası mı var? Hadi çabuk kardeşim ya. Dahası var diyor.
Let's get up out of here.
Şunu çeneye Allah aşkına bir bakın ya. Gizli garaja gidelim hemen.
You hit?
Buffalo'ya çarptık özel. <laughs> Buffalo. O araba da felaket hızlı.
All right, now we straight. LB got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you got to give up them sticks.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Did I hear something? Sound like the buster complaining again.
Buradan geçiyor bu arada.
Childish.
Man, I ain't talking to you no more.
Buradan geçelim hemen, park edelim. Bir sonraki göreve.
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Burada işte böyle konuşuyorlar arkadaşlar. Konuştukları noktalarda susmaya çalışıyorum ki işte hem ya ne dediğini anlayalım hem de işte altyazıları tam manasıyla okuyalım. Burada da işte şeylerden bahsediyor. İşte hırsızlık görevleri falan. Bunlara hiç girişmeyin. Bunlar gram para yok. Gram yani, öyle söyleyeyim. Kutu başına 50 dolar falan.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes. Just think about what I said.
Yani mesela bir radyo çaldınız veya bir şey çaldınız. Tabi o da riskli. Adam pompalıyla çıkıp geliyor. Bazen ölüyorsunuz. Bazen başka bir şeyler oluyor. Hiç uğraşmaya gram değmez yani.
Come on, you need to exercise more.
Buffalo'yu alayım ben. Alayım o güzel arabayı.
Are you like one of Sergio's friends or something?
You out your mind?
How did they let you in here?
Lan kızı da aldık gidiyoruz. Vay başıma.
You better be drunk.
Dur dur. Mevzu çok. Sen nereye?
Very intelligent.
Kız baga... Bismillahirrahmanirrahim. Bak bak baga girdi gidiyor. Sonunda öldü. Vay arkadaş, başıma gelenlere bak. Baga girdi gidiyor manyak. Buffalo'nun da felci çıktı arkadaş ya. Buffalo diyecek yeri kalmadı. Şunu hemen şeye koymalıyım. Garaja, yoksa bu patlayacak. Bir kere daha, iki defa daha vurdum mu? Sağlam bir kere vurdum mu gider bu.
Rap needs bodyguards, huh?
Tamam. Hemen gel. Kaydedelim şu oyunu. Tamamdır. Hemen bir göreve daha akalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu burada sonlandıralım. Sonrasında 3 gün <laughs> yani sizin için 3 gün olacak. 3 gün 3 güne 3 günde bir mi atsam lan videoları yoksa?
You drive, CJ, seeing as you Mr. Driver and all.
Ne yapsam?
Not your shit again.
2 günde bir atsam, 3 günde bir mi?
Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Ne yapacağımı bilmiyorum ya. İyice karıştı.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Kafam karışık.
Man, I ain't rising to your shit, man.
Good. Means you concentrate on the road then.
Allah. Bazen esneme sesim gelebilir, kusura bakmayın arkadaşlar.
You love to give a homie a hard time.
It's trying to keep my soldiers alive, nigga.
Dediğim gibi felaket bir yorgunluk.
By nagging them to death?
Watch the road, motherfucker. The road. Yeah, here we go.
That's our train, all right. Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Tamamdır. Onlar da gitti. Çeteler geliyor, ballalar.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes. Go check out the train, CJ.
Allah'ın nefesimi tutmaktan bir kaldım ya. Ölüyordum. Şimdi trenin üzerine çıkalım. Trenin üzerine çıktığımız zaman şovu seyret.
Damn, what is that?
Bak şimdi dünyanın
Chill out, fool. We gonna be right behind you. Throw me some boxes, CJ.
en hızlı kutu atıcısına bak. 1. Yanlış attım bak.
Damn, not so hard.
2.
Nice throw, fool.
3. 4.
Bullseye. Oh, yeah. And another.
Aşağı raya varmadan bu iş bitecek bak.
Okay, CJ, that's all I can carry.
Ne dedim?
Hop in the car and stab out, fool.
Ne dedim yani? Hemen hemen akalım eve.
Man, we got one time on our tail.
Harbiden polisler peşimizde. Polisler peşimizde. Ben mecazi anlamda. Adam arkamdan koşup gelmiş. Eyvah.
Take this, you punk, one time.
Manyak mıdır, deli midir bunlar da bariyer kurmuş oraya. Teker patlatacaklar ya.
Ninja style.
İşler çok karışıyor.
Man, it's a family car, Corp.
Bak bak.
One time can't stop me, I'm incredible.
Fermuar tekniği yapıyor. Bak bak bak. Yürü çabuk. Helikopter de geliyor. Vay başıma gelenler. Yürü yürü yürü. Koy freni. Ya işte öyle fake atarlar zaman.
Slow roll, West Coast.
Hadi görüşürüz. Hiç tanıyamadım. Buraya girdiğimi hiç kimse görmedi.
Get back to Grove Street, fool.
Az önce hiçbir şey yaşanmadı.
Glad it ain't my ride.
Burada bariyerde adamlar vardı. Nereye gitti onlar? Öğle yemeğine çıktılar herhalde. Neyse.
Stay in your lane, CJ.
Ulan otura otura çürüdüm abadım. Yürü çabuk hadi bin. Oh.
Pay spray.
Şaka yapıyorsun ya.
Head back to Grove Street, fool.
Ayazak mı yazdım? Hiç gram uğraşamam yani şu anda onlarla. Daha demin mikrofona bir fetiş yapmış olabilirim. Kusura bakmayın. Mikrofonun bir ayar ben konuşmayacağım artık ya. <laughs> Yeter, yemin ediyorum. Yetti.
Damn, homie, your stuff was tight.
Yeah, you too, homie.
Mikrofonun bir ayarı ile oynadım.
LB's got stash the shit.
Çok da yaklaştım mikrofona bu sefer.
Okay, later then.
Daha bir rezil park ediş bu.
For life, CJ.
Daha demin ben daha iyi park ettim.
For life, you heard?
Evet. Bu görevi de başarıyla tamamladık. Şu ateş etsem ne olur? Hiç de bir şey olmadı. AK yok mu AK? Bir tane değilse peşime takılır da. Bir deniyorum şu anda. Bomba atsam. Bomba attım. Bombayı da mı duymadın? Onu yapmaz zaten. AK mermisi olsaydı giderdi de bu SMG gitmiyor ya. Biraz daha yaklaşmaya çalışayım. Dur. Şu köşeden. İnşallah gitmemiştir ya. Lan ses kesildi gitti ya. Lanet olmasın. Bak gidiyor. Neyse can sağ. Şuradaki spreyi alalım biz de. Buradaki spreyi arkadaşlar
Man, that's my homie right there.
bayağı uzun zaman sonra öğrendim. Yani burada bir spreyin ne olduğunu çok uzun zaman sonra öğrendim. Ben dedim burada sprey mi varmış? Eyvah. Evet işte en büyük mallığı burada yaptık. Neyse.
Well, he say he's taking me to Ventura.
Onu da almayalım. Değil mi yenge? Neyse evet. <laughs> Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Destek çıkın. İnşallah bir an önce büyüyelim. Desteklerinize çok ihtiyacım var. TikTok hesabımı da aşağıya koyacağım. TikTok, Instagram. Oradan da takip etmeyi unutmayın.
Tekrardan hepinizi çok seviyorum. Yeni oyunların devamı en kısa zamanda gelecektir. 2 günde veya 3 günde bir videolar gelecek. Onları tam net değil yani, bazen o yorgunluğuma bağlı. O yani bir video süresi veremem. Yorgunluğuma bağlı o. Neyse hadi kapatıyorum. Çok geç oldu, yatacağım ben. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım.